Herkese merhabalar. Bugün kapaktan da anlayacağınız üzere bugün Money Dogs'u güzel eleştireceğimiz ve bunun yanında da bilgi vereceğimiz bir videoyla sizlerin karşısındayım. Money Dogs aslında öylesine havalı bir çıkış yapmıştı ki işte biz onlar gibi coinleri uzun sürede vermeyeceğiz. Çok kısa sürede listelenip sizlere coin'i dağıtacağız nidalarıyla çıkan bir oyundu. Ve ondan sonra da 12 taksit olayını çıkaran enteresan bir Telegram oyunu oldu. Ben 2017 yılından beri bir kripto para dünyası içerisindeyim ve bu kripto para dünyasında kripto para borsasında da çalışmış bir insanım. Ve hayatımda ilk kez kripto paralarda ya da Telegram oyunlarında bir coin'in 12 taksitte dağıtıldığını gördüm. Böylesine bir skandalı daha önce Rocky Rabbit vardı. Rocky Rabbit aslında 6 taksitte dağıttı. O yüzden de Rocky Rabbit'in skandalını ekarte ederek çift hanelere gelen Money Dogs'u ciddi bir şekilde eleştireceğim bir video olacak bu. Benim diğerleri gibi hani onu eleştirmeyeyim, buna bir şey demeyeyim, şöyle yapmayayım, oyunu eleştirmeyeyim yoksa izlenmez kaygısı bende hiçbir zaman olmadı. Çünkü ben aslında bir kripto paracıyım. Kripto para videoları yapan bir insanım. Onun yanında Telegram oyunlarını da tanıtan bir insanım. Telegram oyunlarında tabii ki birer kripto paraya dönüştüğü için sizlere anlatıyorum. Onların kötü tarafını da iyi tarafını da anlatan ve dürüst olmaya çalışan bir insanım. O yüzden de Money Dogs'un yanlışlarını da sizlere söylemek benim en büyük görevlerimden birisi. Money Dogs 3 tane seviye belirlemiş. Gold, Silver ve Bronze. Bu ne anlama geliyor? Gold seviyesi 23 Ocak itibariyle birinci taksitini almaya başlayacak. Silver Şubat 23 itibariyle taksitini almaya başlayacak. Bronze da 3-4 ay sonra taksitini almaya başlayacak. Money Dogs'ta 12 milyon tane coin'inizin olduğunu düşünelim. 1 milyon coin'i Gold'lar 23 Ocak'ta, Silver 23 Şubat'ta, Bronze'da 3-4 ay sonra almaya başlayacak. 12 taksitte tamamlanacak. Peki bu neden oldu diye bir düşünelim, bir beyin jimnastiği yapalım. Bunun neden olduğunu sizlere hemen en basit şekilde anlatayım. Çünkü ekibin bu kadar coin'i karşılayabilecek bir bütçesi yok. Bunları parçaya bölerek güzel şekilde kendisi önce bir satış yapacak. Ondan sonra da sizlere parça parça, sizlere derken ben de silver seviyesiyim. O yüzden de bana da geçerli olmak üzere böyle parça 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 coinleri dağıtarak çok fazla potansiyel şekilde satış olmasın diye. Çünkü bunları karşılayabilecek bir gücü yok.
bu şekilde yapmaya çalışacak. Launchpool'lar, Munchpool'lar, Zunchpool'lar hepsi birer palavradan ibaretmiş Money Dogs'ta. Telegram oyunları aslına bakarsanız Hamster Kombat'a kadar bence hype yani en büyük zirvesine kavuşmuştu. Hamster Kombat'ın o kötü dağıtımından sonra birçok insanda bu şekilde aşağıya yönlü bir potansiyele girdi Telegram oyunları. Çünkü birçok insan Telegram'ı sildi. Telegram oyunlarına tövbe etti adeta. Ve bizim kanalımızda bile neredeyse %50'lik bir kayıp yaşanmıştı. Ki Telegram dünyasında inanılmaz bir kayıp yaşandı. Bizde bile böyleyse Telegram dünyasını saymıyorum bile. O yüzden de belki dedim ki hani diğer oyunlarla bir toparlanma olur. Mesela Dogs fena değildi. Dogs'ta bir toparlanma oldu ama özellikle Aralık ayından itibaren 2024 aralığından bahsediyorum. İnanılmaz büyük bir çöküşteyiz. Telegram oyunları dünyası olarak söylüyorum. Mesela Tomarket'in o rezaleti, Tomarket'in rezaletinden sonra bir rezalette hemen Ocak ayında geldi. Money Dogs da geldi. Airdrop'ta taksite takılanlar olduk açıkçası. Çok büyük bir skandal diyebilirim bu. Şimdi sizlere Money Dogs'un tabii ki Bitget'e nasıl bağlayabileceğinizi de anlatayım. Money Dogs'u Bitget'e bağlayabilmek için hemen yan tarafta sizlere gösteriyorum. İlgili yere giderek öncelikle adresinizi kopyalamanız gerekiyor. Bitget borsasındaki adresinizden bahsediyorum. Onu kopyalayıp oyunda adres kısmına, Bitget'in adres kısmına yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra sizlere bir UID soruyor. UID'i de hemen Bitget'teki profil numaranızdır UID bu arada. Bitget'ten alarak buraya yapıştırıyorsunuz. Şu anda Money Dogs sadece Bitget'i açıkladı. O yüzden de sizlere Bitget'i açıkladım. Diğer borsalarda da benzer mantıkla bunu yapabiliyorsunuz. Yani coinleri buraya bağlayabiliyorsunuz. Sizlere parça parça 12 taksit şeklinde Bitget'e şu anda açıklanan borsa Bitget'e gelmeye başlayacak. Telegram cüzdanına da bağlama var ama ben bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü Telegram cüzdanına bağladıktan sonra coinler Telegram cüzdanına gelecek. Telegram cüzdanından borsaya atacaksınız. Borsada bozduracaksınız. Üst üste boşu boşuna masraf ödeyeceksiniz. Bence hiç uğraşmayın. Bitget ya da Bitget'ten sonra gelen borsalar olursa onlara bağlayarak en azından 3-5 kuruş bir şey geldi, onlardan da zarar etmemeye çalışın derim sizlere. Şimdilik Money Dogs'la ilgili anlatabileceğim şeyler zaten kısıtlı ve bu kadar. Eğer ki aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmına sormayı unutmayın. Ayrıca bizim Telegram kanalımızda bir ekibimiz var ve bu ekibimize sizlere Telegram oyunları ile ilgili destek olmaya çalışıyor. Telegram kanalımızı videonun açıklama kısmına koydum. Oradan da Money Dogs'la ilgili gerek görsel gerekse de yazısal soruları sohbet kısmından sorabilirsiniz. Bunu unutmayın. Ve eğer ki videoyu beğendiyseniz tabii ki videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın derim. Çünkü en dürüst ve en doğru Telegram dünyası ve kripto dünyası ile ilgili bilgiler burada. O yüzden de kendinize şimdilik çok iyi bakın diyorum. Yepyeni videolarda görüşünceye dek de hoşça kalın diyorum.